Duello kanalından tüm oyun severlere merhaba. Bugünkü içeriğimiz geçenlerde sizlerle canlı oynanışını paylaştığım The Last Case of Benedict Fox oyunu. Hatırlarsanız o videoda yaklaşık 100 dakika civarında oyunu canlı olarak oynamış ve oynarken de keyif aldığımı görmüşsünüzdür. O video bayağı bir ilgi aldı. Ancak devamında oyun nasıl olduğu ile ilgili hiçbir yerde görüş belirtmedim. O oynanışı yaptıktan sonra devam ettim oynamaya ve <clears throat> kısa süre içerisinde oyunu bitirdim ve hatta <clears throat> %100 yaptım. Yani bütün toplanabilirleri falan hallettim. Gerçi çok zor değildi %100'ünü yapmak. Ancak sonuçta %100'e kadar gittiğime göre oyunu beğendiğim besbelli. O nedenle o videonun devam niteliğinde bir hızlı inceleme, daha doğrusu görüşlerimi bildirme videosu çekmeye karar verdim. Çünkü bazı oyuncuların hakikaten ilgisini çekebilir. Ve yine bazı kelimesinin altını çiziyorum. Bazı oyuncuların kaçırmaması lazım. Neden bazı <laughs> demek istediğimi şimdi birazdan daha detaylı açıklayacağım. Çünkü yer yer bir başyapıt gibi gözükse de oyun kusurları var. O nedenle yani mükemmel diyemeyeceğim ama belli kesimin kaçırmaması lazım. Kesinlikle unutulmaması gereken bir oyun ve yeteri kadar oyunun pazarlaması, reklamı yapılmıyor maalesef. Ben de elimden geldiğince hani oyunu ön plana çıkarmak istiyorum. Çünkü inanılmaz emek var oyunda. Şimdi oyun hakkında genel bilgi vererek başlayalım. Oyunu geliştiren firmanın ismi Plot Twist. Bu ufak bağımsız bir stüdyo. Bir şekilde herhalde Microsoft'la anlaşmaya gitmişler. Game Pass'te Day One olarak ilk günden verildi oyun. Az önce dediğim gibi nedense pek reklamı yapılmadı. İnceleme de birçok yer çekmedi diyebilirim. Yani şu an bakarsanız yani ortalamalar falan çok az yerin incelemesi var. Ve karışık. Bazıları beğeniyor, bazıları beğenmiyor. Şimdi nedenini muhtemelen anlayacaksınız şimdi birazdan açıklamalarımda. Steam'e baktığınız zaman, hatta Steam'de galiba daha çok kişi oynadı oyunu <laughs> şeye göre, Game Pass'e kıyasla. Ve orada da yine karışık şeyler, yorumlar. Yani bazı kişiler yine sanat eseri gibi görürken bazıları bu ne ya falan şeklindeler. Şimdi öncelikle bir kere bağımsız firma dedik, küçük firma dedik ama oyuna bakarsanız grafik ve ses tasarımı konusunda açıkçası 3A firmalardan daha cilalı iş çıkarmışlar. Yani hakikaten bayılıyorsunuz gördüklerinize. Ancak kalite güvence açısından, daha doğrusu kalite testi açısından zayıf kalmışlar. Zaten firma küçük olduğu için doğrudan yani tasarımda bulunan, oyunun geliştirmesinde bulunan kişiler Steam'in şeylerinde geziyor, <laughs> forumlarında gezmekteler. Herhangi biri bir şey yazdığı zaman anında cevap geliyor onlardan. O kadar ilgililer oyunla ilgili. Bir yerde mesela bir kişi bir şeyi sormuştu. Ya bu bulmacayı kim hazırladıysa böyle küfür etmemiş ama hani saygılarını <laughs> yollamış. Adam cevap vermiş hani ben yaptım diye. <laughs> Ve bunu işte yani bu bulmaca yani çok zor buluyor kişi. Bu arada ben de zor buldum. Bunu biz 30 tane testerla denedik. Yani hepsi yani belli bir süre içerisinde bulmacayı çözdü demiş. Ya bu 30 kişi dahi yani kişiler <laughs> ya da abartıyor ama sonuçta yani 30 kişi az bir sayım. Ama sonuçta bağımsız küçük bir firma. İşte bu hissettiriyor yer yer. Yani belli konular şaheser, belli konularda eksik kalınmış. Şimdi hikaye ile devam etmek istiyorum. Yani bu arada tabii artıları eksileri de yavaş yavaş sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu seferki incelemeyi daha böyle fazla arka plana görüntüleri özel seçerek böyle çok özenerek hazırlamıyorum. Olabildiğince biraz daha simultane anlatmaya çalışıyorum. O nedenle o kalitede olmayabilir. Özür dilerim ama yine beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Şimdi karakterimiz adından da anlaşılacağı gibi Dedektif Benedict Fox. Benedict Fox içine şeytan kaçmış biri. O nedenle yani okült bağlantıları var ve doğaüstü güçleri bulunuyor. Ve tahmin edeceğiniz gibi şeytanla sık sık konuşuyor içindeki. Yani son zamanlardaki karakteri yalnız bırakmama kaygısı burada da var. Birçok oyunda artık hep yanınızda bir şey var, yancı var sürekli konuştuğunuz. Burada da o durum söz konusu. Burada babasına ait bir köşke gelerek başlıyor. Yani ilk başta bir çok kısa bir tutorial kısmı var. Onu yaptıktan sonra tabii hemen başlıyor hikaye. Bazıları hatta dur daha anlatmadı falan, ne oluyor ne bitiyor diye olabilirler ama oyunun hikaye anlatış tarzı bu şekilde. Yavaş yavaş açılıyor hikaye. Burada amacımız bazı esrarengiz ölümler var. Onların nedenini araştırıyoruz. Özellikle babasıyla ilgili, babasının geçmişiyle ilgili. Tamamen oyun o köşkte geçiyor. Ancak köşk çok büyük değil. Burada olay bu arkadaşımızın özel gücü ölen kişilere dokunduğu zaman hatıralarına giriyor bir anda. Burada işte Limbo diye adlandırılan bir sanal bir mekana gitmekte. Burada köşkün iblisleriyle dolu olan versiyonu bu. Yani bu alternatif versiyonda esas geçiyor oyun. Ve her karakter için farklı tasarımı bunun. İşte burada ailenin geçmişiyle ilgili sırlar yavaş yavaş açılıyor. İşte bir takım olaylar neden olmuş, nasıl olmuş ve sık sık şeye yani normal günümüzdeki mekana gidip geliyor ve o arada da bu köşke de malikaneye çeşitli NPC karakterler ekleniyor. Onların falan da gayet güzel seslendirmesi. Bunlar hem hikayeyi ilerletiyor hem de aynı zamanda tüccar görevini görüyorlar. Onları falan çok iyi başarılı bir şekilde entegre etmişler. Oyun oynanış olarak tam bir Metroidvania. Oyun başında yani uygun teçhizat ve yeteneklerimiz olmadığı için erişemediğimiz bir sürü yer ve açamadığımız kapı var. Ve oyun büyük ölçüde bu mekaniğe dayalı. Artılarına gelirsek. Şimdi bariz artısı zaten birçok yerde gördüğünüz gibi tabii bazı kişinin belki hoşuna gitmeyebilir ama çoğu kişinin beğendiğini düşündüğüm grafiksel tasarım ve çizim stiline sahip. Renk paleti falan çok güzel. Daha böyle koyu ve pastel renkler hani hakim.
Karakter yine çizimleri çok güzel. Envanterde bulduğunuz objeler falan inanılmaz detaylı hazırlanmış, hayretler içinde kalıyorsunuz. Ve önemlisi harika bir atmosfere sahip. Ünlü yazar Lovecraft'in, H.P. Lovecraft'in temaları ve tasarımlarından etkilenerek yaratılmış bir ortam bu. Son zamanlarda zaten Lovecraftian Horror dediğimiz tema birçok yerde <laughs> karşımıza çıkmakta. Hiç şikayetim yok çünkü ben zaten yazarın fanıyım. Alone in the Dark oyunları da onlar Lovecraft'tan etkilenmiştir. Onun da çok büyük hastası olduğum için bu oyun da biraz Alone in the Dark'a benziyor zaten. Onun iki boyutlusu bile diyebiliriz. Seslendirme mükemmel. Karakterlerin yani seslendirme performansı gayet iyi. Özellikle şeytanın seslendirmesini herhalde hiç unutamayacağım. Böyle bir Benedict falan diye <laughs> böyle bir bitirerek hep konuşmakta. Karakter de ilginç bu arada şeytan, hani kötü değil tam olarak falan. Hani oldukça beni sardı açıkçası oynarken. Onun haricinde ses tasarımı da çok iyi. Ürkünç havayı başarıyla daha da kuvvetlendiriyor, güçlendiriyor öyle diyeyim. Kesinlikle kulaklık ile tecrübe edilmeli oyun. Şimdi bunlar bariz artılardı. Yani buna hiç kimse bu saydıklarıma bu kötü olmuş diyeceğini zannetmiyorum. Ama bazı özellikler var ki kimine göre artı, kimine göre eksi. Örneğin oyun sizi artık alıştığımız, son zamanlarda alıştığımız oyunlar gibi elinizden tutmuyor. Yani nerede ne yapacağınız, sırada ne var, görevinizde nereye gitmeniz gerekiyor tamamen belirsiz. İşte bu belirsizlik bazı oyuncular için çok büyük hayal kırıklığı olmuş. Bazı mesela incelemelerde bundan bahsediyorlar. Yani böyle ortada kalmışlar, nereye gideceğim, ne yapacağım bilemiyoruz şeklinde panik olmuşlar. <laughs> Yani yaş olarak tabii ki büyüğüm, o yüzden hani hoş geldiniz hani <laughs> klasik eski döneme. Ne internet hani doğru dürüst yeni gelişiyordu, doğru dürüst bir yere bakamıyorduk. Her şeyi kendimiz bulmaya çalışıyorduk zamanında. İşte o havaya döndü oyun biraz. Oyun çok yaygın olmadığı için fazla içerik hazırlayan da yok. Şu an arttı tabii benim oynadığım zamana göre. Çünkü yani oyunu bir herhalde bir 3 hafta önce falan bitirdim. Bir türlü fırsat olmadı açıkçası inceleme çekmeye, şimdi kısmetmiş. Bunu yani şu an vardır biraz daha herhalde açıklama ama o zaman doğru dürüst açıklama da yok. Resmen kalıyorsunuz. O nedenle millet işte Steam'de gidip forumlara yazmış. Yani oyunu yapan kişiler size ipucu veriyor. Şunu şöyle yapacaksınız <laughs> falan diye. Bayağı ilginç bir sanki aile ortamı içinde oyun oynuyormuş gibi hissettim. İlginç bir duyguydu. Ne oldu? Hani eski günlerdeki gibi elime defter kalem aldım ve kendimi böyle sembollere hangi sayılar denk geliyor diye bir defter tutarak buldum kendimi. Hakikaten güzel ve nostaljik bir tecrübe oldu bu. Ama tabii yine teknolojiden faydalandım. Mesela bazı ekranlar vardı. Orada telefonumu çıkarıp fotoğrafını çektim. Örneğin bulmacaya geldiğim zaman telefondaki görüntüsüne bakıp hani oradan eşleştirmeye çalıştım. Özellikle yani kodlama ve puzzle, yani kodlama ağırlıklı puzzle'lar çok fazla.
Bazı puzzle tasarımları harikulade. Hani hakikaten beyninizi kullandırıyor, çok güzel düşündürtüyor ama bazıları da aşırı zor. Hiçbir şekilde size fikir vermiyor, ipucu vermiyor ve en önemlisi elinizde bir şey eksik olduğu için uğraşıyorsunuz ama zaten yapmanız imkansız. Neden? Çünkü bir tane bir önemli bir bileşen yok. Bununla ilgili hiçbir şey söylemiyor oyun. Boşu boşuna zaman kaybediyorsunuz. Yani böyle sıkıntılar var. Ancak zorluk seçenekleri var. Oyun yine God of War Ragnarok ya da son zamanlardaki birçok oyundaki gibi erişilebilirliğe dikkat etmiş. Zorluk seçenekleri 3 çeşit hatta. Yani bir tanesi mesela ben hani puzzle çözmek istemiyorum tarzında bir şey var. Bir tanesi yani ben kaybolmaktan hoşlanmıyorum. Bir de combat kolay olsun. Yani 3 bileşende inceliyor zorluğu. Puzzle uğraşmak istemiyorum diyene mesela opsiyon var. Puzzle'ı benim için çöz diye bulmacayı. Burada eleştirim var. İkisinin arası yok çünkü. <laughs> Yani ya sizin için çözüyor bu bulmacayı ya da uğraşıyorsunuz. Yani diler şöyle bir sistem getirseler de yani tek tek mesela ipucu verseydi. O zaman olurdu. Bazı puzzle'lar ise mesela şey var. Bir tane bir piyano çalma puzzle var. Controller'la oynanacağını düşünmemişler. Gerçi mouse'la da çok zor. Yani ne yapacağınız belli puzzle'da ama çok hassas. Bir türlü denk getiremiyorsunuz. Bence onun mesela bir kalite güvence testinden daha iyi geçmiş olması lazımdı. Hatalı bir tasarım orada mesela ben çöze bastım. Sinirlendim çünkü. Yani oyunu çok beğendim ama yer yer çok sövdüm ve küfür kıyamet gittiğimi biliyorum. Neyse ki <laughs> kaydetmedik onları. Özetle yani puzzle'lar uğraştırıyor ama bir yandan da kızdırıyor sizi. Bu arada diğer zorluk seçeneklerinde özellikle size yönlendirmesi açısından bir seçeneği açmanız lazım. Açamadığınız kapıların üzerine çünkü semboller geliyor. Eğer o seçeneği açmazsanız sembol de koymuyor. Fazlasıyla Metroidvania elementi var. Yani böyle açacağınız özellik falan fazla. O nedenle en azından hani hangi tür kapıyı da onu açacaksın, onu oraya sembolünü koyduğu için o zaman bakıyorsunuz haritaya. Ha tamam buradaymış, oraya dönüyorsunuz. Zaten oyunda haritaya anormal bakmak zorundasınız. Çünkü sürekli bakıyorsunuz. Oraya mı gideceğim, buraya mı gideceğim, ne yapacağım, ne edeceğim diye bayağı ciddi planlama istiyor. Combat'a gelince bence eksilerden bir tanesi bu. Yani savaş kısmı oyunun güzel değil bence. Nedense Souls mekanikleri buna da eklenmiş. Sanki artık zaruriymiş gibi her oyuna illa ekleyecekler. Souls mekanikleri şu şekilde. Öldürdüğünüz düşmanlardan mürekkep topluyorsunuz. Ardından o toplanan mürekkepleri oyunun biraz ilerledikten sonra kurtardığınız bir NPC karakter var. Dövmeci kadın. O arkadaş o mürekkebi kullanarak sizin kollarınıza dövme yapıyor ve her dövme bu şeytanın kullandığı yeteneklere denk geliyor. Yani o dövmelerle yavaş yavaş güçlenmekte. Özellikle de zıplama erişimini arttıran yetenekleri almanızı tavsiye ediyorum ilk etapta. Bu şekilde yapmışlar. Ancak mesela bir düşmanı öldürüp mürekkebini alıp daha sonra onu depoladığınız zaman ikinci kez o düşmanı öldürdüğünüzde bir daha mürekkep vermiyor. Yani toplayabileceğiniz tecrübe puanı ya da mürekkep sınırlı.
Bu da yani farm yapmanıza izin vermiyor. Burada şöyle bir sorun çıkmakta. Bir daha karşılaştığınız zaman aynı düşmanlarla o düşmanı öldürmenizin size yararı sıfır. Hiçbir şeye yaramıyor. Yani tamamen zaman kaybına yol açmakta. O nedenle bence Metroid ve Souls mekaniklerini eklemeye gerek yokmuş. Ben ne yaptım mesela? Bazı yerlerde artık hani çok takıldım. Sürekli gidip geldiğim yerler vardı. Sürekli yani karşıma bu moblar çıktıkça can sıkmaya başladı. Bu sefer ne yaptım? Zorluğu şey yaptım, indirdim aşağı. Yani en azından onlarla vakit kaybetmeyeyim. Nasıl olsa çünkü bileğimin hakkıyla geçmiştim orayı. Tekrar tekrar karşıma çıkıp zaman kaybetmesin diye orada zorluk seçeneği değiştirdim. Ve zorluk seçeneklerini ellemek hiçbir şekilde başarımları değiştirmiyor. O nedenle %100 yapabiliyorsunuz. İşte bu tip esneklikler güzel şeyler oyunlarda. Umarım diğer oyunlarda bunları takip eder. Yani o nedenle burada saydığım bazı özellikler zorluk ayarlarıyla oynayarak düzeltilebilmekte. Ve istediğiniz zaman zor, istediğiniz zaman kolay hale getirerek sürekli deneyiminizi kontrol altında tutabiliyorsunuz. Yani resmen şöyle diyeyim, sürekli düşmanların spawn etmesi ve hiçbir size yarar gelmemesi hani millet sıkılmasın diye koyulmuş gibi. Yani boş koridorlarda koşmaktansa önlerine işte mob atılıyor gibi. Düşmanlar aslında yeteri kadar çeşitlilik göstermekte ve hepsine farklı strateji izlemeniz gerekiyor. Onu zamanla öğreniyorsunuz. Yani güzel dövüşler ama buradaki problem düşman tasarımları çok iyi değil. Yani geri kalan tüm grafik tasarımları, çizimler falan harika ama düşmanları ben çok beğenmedim. Çok birbirine benzer. Ve en önemlisi vuruş hissi yok. Zaten saldırı tipi de fazla değil. Yani elinizde bir bıçak, bir tane de bir şey tabancası var. Havai fişek tarzı tabanca ve mermisi sınırlı. Çok kombinasyon da yapmıyorsunuz ama amaç combat değil zaten. Oyunda daha çok yani gideceğiniz mekanları bulmak, puzzle çözmek açıkçası. O nedenle yani çok fazla şikayet etmemek lazım ama maalesef işte ikide bir karşınıza düşman çıktığı için ister istemez hani combat'ın zayıflığından bahsetmek gerekiyor. Yani vurduğunuz zaman fış fış ses çıkıyor. Böyle bir vurduğunuzu hissetmiyorsunuz. Ama rakip düşmanlar için sadistik bir tasarım var. Adam bir vuruyor size, hissediyorsunuz onun vuruş hissini. Yani tam tersi vuruş hissi var. Bir vuruyor, uçuyor gidiyor karakteriniz diğer ekrana. <laughs> Yani o denli moralinizi bozan şeyler var. Kısımlar bulunmakta. Ama dediğim gibi istiyorsanız combat'ı ayarlayıp oraları rahatça geçebiliyorsunuz. Metroidvania oyunlarının, iki boyutlu Metroidvania oyunlarının bir başka değişmesi de platforming kısımları, yani atlama zıplama kısımları. Yani böyle bir Guacamelee gibi şey değil, böyle yoğun atlama zıplama yok. Hatta bayağı az diyebilirim. Bu benim gibi çok bu konularda yetenekli olmayan kişiler için iyi haber. Yani çok fazla hani uğraşmadım onlarla. Zaten yani işte zıplama upgrade'lerini yaptığın zaman birçok yere erişebiliyorsunuz havada 2-3 kez zıplayarak. Ve çok fazla o tip bölüm yok. Yani yine Ori işte ardından işte az önce bahsettiğim Guacamelee onlara benzemiyor. Hollow Knight gibi de kesinlikle zor değil ki zaten zorluk ayarı var. Özetle yani bu tip beklentiniz varsa platforming işte istiyorum, bol bol atlayayım zıplayayım işte savaş iyi olsun, bu oyun size cevap vermeyecek.
<laughs> Onu belirtmek istiyorum. Yani puzzle ağırlıklı oynamak isteyen, ilginç bir hikayesi olan, çok güzel bir atmosferde oynayayım, beni havaya soksun, gizem çözeyim, sırları ortaya çıkarayım gibi bir amacınız varsa oyun bu tip kişilere hitap ediyor. Özellikle de spoiler bakmadan bu sırları çözmek, becerebilmek hakikaten harika bir deneyim. Bunu özlemişiz. Yani o nedenle çok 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 da sıkışmadan çözümlere bakmamaya çalışın. Yani işte diğer şeyleri, beklentileri olanlar biraz hani ikide bir karşılarına puzzle'lar çıkacağı için ya da kapılar çıkacağı için yani ritimlerini, hızlarını kaybedecekler. O nedenle ben o kişilere tavsiye etmiyorum. Oyun tabii şeyde Game Pass'te bedava. Ve açıkçası yani Nisan ayının bence en iyi Game Pass oyunu bu. Özellikle de Redfall oyunu fiyasko çıkınca yani şu an baktığın zaman yani en iyi belki oynanacak oyun bu. Keşke biraz daha ilgi görseydi oyun, öyle diyeyim. Eğer Steam'den satın almak isterseniz oyunun fiyatı maalesef az değil. Bir kontrol edeyim. Kaçtı galiba, 330-350 civarı olması gerekiyor. Bu da az para değil. Yani o nedenle ben Steam'den almanızı da pek tavsiye etmiyorum şu an için. Ama indirimde olursa alın bence. Kesinlikle arşivinizde bulunmasına değer. Ama bu kafa yapısına sahip, az önce söylediğim kafa yapısına sahip oyuncu iseniz. Evet, benden bu kadar. Biraz böyle doğaçlama gittim. Yani umarım çok saçmalamamışımdır. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Ve böyle bir video ilk defa denk geliyorsanız da Kanal Duello'nun geçmiş içeriklerine bakmanızı tavsiye ederim. Belki sizin ilginizi çeken bir şeylere rastlayabilirsiniz. Ağırlığımız tabii ki inceleme videoları ama onun dışında oynanışlar, işte tam çözümler, podcastler, yani genel olarak oyunculara hitap eden bir kanal bu. Genel oyun dünyası ile ilgili konuşuyoruz ama bir ana oyun olarak bakarsanız Elden Ring videolarının ağırlıklı olduğunu göreceksiniz. Ancak dediğim gibi herkese kucak açıyoruz. Evet, tekrar teşekkürler. Bir başka Duello videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.